Ya yanımdaydı iki kişi. Hadi bir tanesi çocuktu. Bunlara dedim ki ya var mı İslamiyet'te ilgili bilginiz sizin? Hiçbiri yok dedi. Çocuk dedi ki ben abi Hristiyanım. Ona da dedim ki nasıl Hristiyansın kardeşim sen? Bana bir açıkla bakayım. O da bilmiyor nasıl Hristiyan olduğunu. Ama anti din videoların göbeğindeler. Birbirleriyle kavga ediyorlar, birbirlerine sövüyorlar, birbirlerine canlı yayın açıyorlar. 10 dakika sonra yayınlarını siliyorlar. Olan bize oldu burada. Biz tam mücadelemizi yapıyoruz Abraham'la, işte Ercan Kalıncı, Tim TV, Bekir falan o sıra. Kamil de katılmıştı. Yani haklı gerekçelerimizi anlatıyoruz. Karşı taraf küfür ediyor. Niye küfür ettiğini, işte olayın ne olduğunu insanlara anlatıyoruz. Bu Almanya'daki Deus Ekber gelmiş Ercan'a.